Neydi? Sen ne diyorsun? Sence ne olacak? Bakalım. Anne, sana çok saçma bir şey diyeceğim. Efendim. Şimdi ben bunu 3 aylıkken nasıl yaptıysanız maşallah subhanallah. İşte o konuşmayı öğretiyorsunuz. Şu anda 4. ayımdayım ve kardeşim oluyor. Bu çok saçma bir şey. Doğru diyorsun. Ama sence ne olmasını istersin? Yani ne bileyim. Kız olursa benim halimden anlar. Erkek olursa da yani daha iyi anlar. Bilmiyorum. Hangisinin patlayıp patlamayacağını bilmiyorum. Anladın mı yani? Anladın mı? Seni anlıyorum. Ama yine de ben erkek demek istiyorum. Evet. Hemen o zaman bunun videosunu çekip atacağım. Yani kanaldan bulabilirsiniz. Kanalımdan bir tane video atacağım. Bu kanalımdan bulabilirsiniz. Yorumları lütfen yazın bakalım. Sizce kız mı olacak erkek mi?